Merhaba, kahvemi aldım. Şu anda bir online derse katılır gibi sizlere video çekiyorum. Gitar öğrenim sürecinde sağlam ve doğru temeller oluşturmayınca ileride çok sorun yaşıyoruz. Bunu birçok öğrenci adayımızda gözlemledim. Bir şeyler yapabiliyor, kendi başına öğrenmiş ama bir türlü ilerleyemiyor. Benimle çalışmaya başlayınca da görüyorum ki aslında öğrendiği birçok şey teknik anlamda yanlış. Arkadaşlar, şu arkamda gördüğünüz gitarlar fabrikasyon. Hepsi aynı boyutta. Sizin evinizdeki gitarla benim evimdeki gitar aynı boyutta. Ama ben sizinle aynı boyutta değilim veya siz diğer insanlarla aynı boyutta değilsiniz. Her insanın fiziki farklılıkları var. Parmakların daha kısa olabilir, uzun olabilir, tombik olabilir. Sen vücut ölçüsü olarak büyük olabilirsin veya daha küçük olabilirsin, şişman, zayıf olabilirsin. Oturduğumuz koltuğa kadar değişiyor. Gençler ve çocuklar öğrenme sürecinde daha fazla vakit ayırabiliyorlar. Parmakları buna daha yatkın. Arkadaş ortamlarında sosyalleşip birbirlerine bir şeyler gösterebiliyorlar. O anlamda yetişkinlere göre daha hızlı, daha kolay bir öğrenim süreçleri var. Ama yetişkinler de böyle yirmi beş otuz yaşından sonra iş güç, aile hayatı derken kendine ayıracak zaman bulamıyorsun. Belki böyle on beş yirmi dakika içerisinde gitar çalmak için vakit yaratıyorsun ama o da yeterli gelmiyor. Ben bu noktada yetişkin öğrencilerimiz için bir program hazırladım. Bu program sekiz hafta sürüyor ve on altı ders içeriyor. Yani başı sonu belli bir program. Zoom üzerinden online olarak yapıyoruz. Bu sayede dünyanın her yerinden istediğiniz gibi evinizin rahatlığıyla derslere katılabiliyorsunuz. Ben size anlık olarak görebiliyorum ve yönlendirebiliyorum, düzeltmeler yapabiliyorum. Dediğim gibi herkesin bu noktada ihtiyacı düzeltmeye yönelik e, alması gereken geri bildirim farklı. Bunu sadece ders içerisinde de yapmıyorum. Ders dışında haftalık ödevlerinizi yaparken sizden video istiyorum ve bana WhatsApp aracılığıyla bu videoları gönderiyorsunuz. Bu videoları geri değerlendirme için ses kaydı, yazı veya belki bir video çekip size atıyorum. Bu sayede bütün süreci olabilecek en verimli şekilde değerlendiriyoruz arkadaşlar. sekiz haftanın sonunda sevdiğiniz şarkıları temel düzeyde çalıp söyleyebilecek hale geliyorsunuz. Online derslerle ilgili tabii ki de ön yargılarınız olabilir ama merak etmeyin, pandeminin başından beri yani beş senedir aslında online ders yapıyoruz. Ve şöyle düşünün, sizin arkanızda yüzlerce öğrencinin verdiği geri bildirimler var. Onlar sürekli bu şöyle olsa daha iyi olur dedi. Bu bana uygun değil dedi ve bu programı gitgide gitgide olabilecek en verimli, en güzel seviyeye çektik. Derslerimiz haftada bir gün oluyor. kırk artı kırk dakika şeklinde doksan dakika yapıyoruz. Arada küçük bir teneffüsümüz var. Ben bunlara çok ders demek istemiyorum. Birazcık workshop tadında. Çünkü interaktif bir çalışma yapmak istiyoruz burada. Sadece eğitim değil. Yani alın arkadaşlar, gitarı böyle tutuyorum. Sen de böyle tut, parmağını buraya bas. Sadece bundan ibaret değil. Karşılıklı sohbet edebildiğimiz, soru cevap yapabildiğimiz, sosyalleştiğimiz, yani bize gerçekten iyi gelecek, Daha doğrusu size iyi gelecek bir ortam yaratmaya çalışıyoruz orada. Bir sınıf ortamı olduğu için aslında on on beş kişi arasında oluyor sınıflarımız. Diğer kişilerle de sohbet edebiliyor, onlarla iletişim kurabiliyorsunuz. Hepimizin bulunduğu bir WhatsApp grubu oluyor. Oradan paylaşımlarda bulunabiliyoruz. Birbirimizle iletişime geçebiliyoruz. Bazen ders dışı toplantılar veya buluşmalar ayarlayabiliyoruz. Verimlilik açısından son olarak şunu söyleyeyim. sekiz haftalık öğrencilerimiz bitirdikleri zaman bir ileri seviye devam etmek istiyorlar ve bundan dolayı da ben ikinci seviye dersler açmaya başladım ve ikinci seviyede de yine grup dersi olarak devam etmek istediler. Yani verimsiz veya kötü geçen bir programın sonunda öğrencilerin böyle bir talebi olmazdı diye düşünüyorum. Yine bireysel derslerde de arkadaşlar e, bu temel sekiz haftalık eğitimi tamamlamayan öğrencilerimizi bireysel olarak kabul edemiyorum. Çünkü bireysel derslerde de aynı şeyleri anlatıyorum ve aynı hızda ilerliyorsunuz. Her ders sonu size ödev veriyorum. Ödevlerimiz haftalık oluyor ve günde on beş dakika çalışmanız yeterli. Ödevlerimizin hepsi şarkılar üzerinden oluyor arkadaşlar. Sıkıcı parmak egzersizleri vesaire yok. Bu parmak egzersizlerinin yerine geçebilecek şarkılar yerleştirdik buraya. Ve ödevleriniz P D F formatında A dört boyutuna, istersen çıktı alıp kağıt üzerinden de çalışabilirsin. Ve her bir P D F'imizin altında video için tıkla butonu bulunuyor. Oraya tıkladığınızda sadece öğrencilerim için çekmiş olduğum gizli bir videoya ulaşıyorsunuz. Bu videodan da ödevi benimle beraber çalışabiliyorsunuz. Derslerimiz hafta içi akşam saat sekiz buçukla on arasında oluyor arkadaşlar. Tabii ki Türkiye saatiyle, Avrupa'dan katılan öğrencilerimiz kendi saat dilimine göre bunu e, hesap edebilir. Tüm derslerimiz kayıt ediliyor. Yani derse katılamadığınız bir gün olursa da ders tekrarını izleyip ödevlerinizi çalışıp bana özelden video atabiliyorsunuz WhatsApp üzerinden. Ben de değerlendiriyorum. Bir sonraki hafta onu telafi ediyoruz. Daha birçok detay var aslında, aklınıza takılan farklı sorular da olabilir. Bunun için bir WhatsApp destek hattımız var. Aşağıya bir link bıraktım. Linke tıklayarak direkt WhatsApp hattımıza ulaşabilirsiniz. Kayıt olmadan önce sizlerle ön bir görüşme yapacağım zaten. Görüntülü veya sesli, nasıl tercih ederseniz. Derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.